Merhaba arkadaşlar, ben operatör doktor Mahmut Algaç. Bugün sizlere e, zeka testi dediğimiz ikili tarama testini anlatacağım. Burada bir grafik görüyorsunuz, rapor görüyorsunuz. Burada bir ikili tarama testi sonucu var. Burada ikili test sonucunu oran olarak veren bir Down sendrom tarama sonucu var. Bunları konuşacağız bugün. Hani ikili test nedir, kombine risk nedir, yaş riski nedir e, ve gebelikte Down sendrom riski nedir? Şimdi yaşa göre Down sendrom riski artmaktadır. otuz dört yaşında bir annenin trizomi yirmi bir riski bir bölü üç yüz otuz üç iken kırk beş yaşındaki bir annede bir bölü on dokuzdur. Yani yaşla beraber artan bir Down sendrom riski vardır. Bunu zaten e, grafide görebiliyorsunuz. Peki fetal karyotip nedir? Fetal karyotip normalde herkesin bir genetik haritası var. Trizomi yirmi bir Down sendromlarda gördüğümüz karyotiptir. E, trizomi on sekiz ve on üçte vardır. Risk, e, ense kalınlığı arttığı zaman risk artıyor. Burada gördüğümüz Down sendromlu bir bebek. E, bunların e, nasıl saptayacağız? Hani anne karnındaki bebeğin Down sendromlu olup olmadığını nasıl anlayacağız? Ana konumuzu bu oluşturuyor. Tabii e, ilk anlatmamız gereken konu e, kromozom nedir? Normalde e, her insanın e, hücresinde kırk altı kromozom bulunmaktadır. Ve bu yirmi üç tanesi anneden, yirmi üç tanesi babadan. E, eğer bu kromozomlardan e, yirmi birinci kromozom e, ayrılmazsa buna trizomi yirmi bir diyoruz. E, bu e, kromozomlar trizomi yirmi bir yani Down sendromu anlamak için önemli. yirmi birinci kromozomda e, ayrılmamaya bağlı gördüğümüz bir hastalık Down sendrom. Down sendromun e, genetik analizinde bakılmış ki e, yirmi birinci kromozomda e, triploidi var. Yani burada okla işaretlediğimiz yirmi birinci kromozomda ya, e, bitişik olduğu için sorun oluyor. Peki bu Down sendromlar neden problem? E, Down sendromlar ileride e, bebekte e, kalp hastalığı, mesela duvarlarda bir açıklık olabiliyor ve kalp hastası olabiliyorlar. İşitsel problemleri olabiliyor. Görme, e, işitme, akciğerle ilgili problemleri olabiliyor. Bağırsakla ilgili problemler. O yüzden önemli. Peki bunları nasıl anlayacağız? E, bir ultrason çok önemli. E, kan tahlilleriyle anlayabiliriz. Ya da e, iğne batırıp, yani gebe annede iğne batırıp amniyosentez dediğimiz su almayla anlayabiliriz.
Peki bu e, ense kalınlığı nedir? on bir on dördüncü haftalar arası bebeğin ense kalınlığını ölçüyoruz. Bazen burun kemiğini ölçüyoruz. E, maksiller uzunluğu ölçüyoruz. Ductus venosus'a bakıyoruz ve bu şekilde Down sendrom var mı yok mu ultrasonografiyle anlamaya çalışıyoruz. Ense kalınlığı nedir diye bir soru gelebilir. E, normalde ense saydamlığı ultrasonografiyle ölçebildiğimiz e, bir kalınlık. Bunun için e, özel teknikler var. Bu teknikleri uygulayarak e, bebekte ense kalınlığını ölçüyoruz. E, ve bu ense kalınlığına göre Down sendrom riskini belirliyoruz. Peki ikili te-, e, ense kalınlığı neden yükselir? Down sendromu ya da trizomi on üç ya da on sekiz varsa yükselir. Ya da diyelim ki annede kalp hastalığı varsa yine yükselebilir. Ense kalınlığı altı nokta beş milimetrenin üzerinde ise kromozomal anomali, yani bu Down sendromu riski yüzde altmış beşe kadar ulaşabiliyor. Yani ense kalınlığı altı mili-, altı buçuk milimetre ve üzeri ise ciddi problem. Tabii ense kalınlığı yüksek olan bebeklerde başka problemler de oluşabiliyor. O yüzden fetal kalp ekosu yapılması gerekiyor. Burada, e, onunla ilgili bir çalışma yapılmış Türkiye'de. Yani bakılmış ki ense kalınlığı yüksek olan bebeklerde başka sorunlar çıkabiliyor. Yani fetal eko çok gerekli. Bunlarda kalp anomalileri, yani kalp hastalıkları ya da başka anomaliler görülebiliyor. E, bunun dışında peki ikili test nedir? E, ikili test normalde anne kanından, e, alınan, e, bir serumla bebeğin ense kanının, e, kombine edilmesiyle oluşturulan bir risk belirlemedir. Yani kesin tanı sonucu vermiyor. Ense kanlığı ölçümü yapıyoruz bebeklerde. Daha sonra anne, e, kanını alıyoruz ve bu aldığımız anne kanıyla bir risk belirliyoruz ve diyoruz ki senin Down sendromlu doğurma bebe-, bebek doğurma riskin bu kadar. Tabii bunları yaparken ultrasonografide bebeğin, e, ense kalınlığını iyi ölçmemiz gerekiyor. Ense kalınlığını, e, ölçerken bazı kriterlere bakıyoruz. Peki bu, e, ikili testte diyelim ki değerimiz bir bölü iki yüz elli çıktı. Ne yapmamız lazım? O zaman, e, diyoruz ki işte anne karnından su alınması lazım. Yani bir cutoff değerimiz var. E, ense kalınlığı yüksek ve ikili test değeri de risk oranı bir bölü iki yüz elli çıkarsa Down sendromu açısından risklidir. Kesin, e, tanı vermiyor. Peki bu ikili test sonucu yanlış çıkabiliyor mu? Tabii ultrasonografiyi yapan, yani ultrasonu yapan hekime göre değişebiliyor. Bu ense saydamlığını ölçen, e, yüksek çözünürlüklü ultrasonografi cihazı kullanması lazım. E, ka-, yani burada kafa imajını iyi çekmesi lazım ultrasonda. Yapan kişi, yani, e, nukal kalınlığı ölçen kişinin deneyimli olması gerekiyor. En az bir yirmi dakikayı alıyor ense kalınlığını ölçmek. E, on bir on dördüncü haftalar arasında.
İkili test sonucunu belirleyen en önemli parametrelerden bir tanesi ense kalınlığı. Bu e, ense kalınlığı ölçümleri on birinci ve on dördüncü haftalar arası yapılıyor. Yanlış tekniklerle ölçülebiliyor. Tabii onun dışında e, burun kemiği, yani e, maxillada zigomatik prosese ya da nazal kemiğe bakıp da Down sendrom e, prenatal tanısı koyabiliyoruz. Yani e, risk e, nazal bone, yani burun kemiği olmadığı zaman da Down sendrom riski artabiliyor. E, bir de maksilofasiyal açı var. Bunlara da dikkat edebiliyoruz. Onun dışında diğer beyin e, taramasıyla da Down sendrom e, prenatal tanı değerlendirmesi yapıyoruz. Peki Down sendrom e, dediğimiz şeyde risk yüksek çıkarsa ne yapıyoruz? Amniyosentez önerebiliyoruz. Burada ekranda ense kalınlığı iki tane e, sarı çizgi arasında çizilmiş ve e, burada nükal kalınlık ölçümü bu tekniğe göre e, yapılması gerekiyor. Bu e, deri kıvrımları bazen yanlış ölçülebiliyor ense kalınlığı ölçülürken. Ense kalınlığı ölçülürken e, bu kırmızıyla gördüğünüz doğru yerleştirme e, olarak e, ta, e, gösterildi burada. Burada e, ultrasonografide e, artmış bir nükal kalınlık var mı yok mu? E, olursa gebelik sonuçları ne olur? Bebek üzerinde nasıl bir bebek olur? E, bunlarla ilgili bir video, e, videoda bunlarla ilgili konuşuyoruz. Nükal kalınlık otuz, e, eğer yüksek çıkarsa e, ikili test sonucumuz, yani riskimiz yüksek çıkacaktır. İkili test sonucu da e, yüksek çıkarsa amniyosentez yaptırmamız gerekiyor. Peki nükal kalınlık yüksek çıkarsa başka kromozomal bozukluklar da olabilir. Yani Down sendrom olacak diye bir şey yok. Trizomi, diğer trizomiler de olabiliyor. Fetal ölüm olabiliyor. Fetal kardiyak, yani kalp hastalıkları görebiliyoruz. Artmış ense kalınlığı e, ciddi riskler barındırıyor. Yani ense kalınlığının yüksek olması bebeğin e, anomali, yani e, sorunlu doğma ihtimalini artırıyor. Art, altı buçuk milimetrenin üzerindeki ense kalınlığının ciddiye alınması lazım. E, diyelim ki ense kalınlığı iki nokta üç milimetre çıktı. Bu normal mi? Tabii ki bu risk yüksek demektir ama bu demek değildir ki bebek Down sendromludur. Ense kalınlığı yüksek üç milimetrenin üzerinde olduğu zaman risk artıyor. üç buçuk ve dört buçuk milimetrede risk daha da fazla. Hani bunlarda kistik higroma ya da diğer e, kalp anomalileri görme ihtimalimiz artıyor. Yani kalp kalınlığının, ense kalınlığının doğru ölçümü çok önemli. E, ve e, ileride oluşabilecek kalp hastalıklarının bir belirtisi olabiliyor. Yani diğer kromozomal bozukluklar, yani genetik hastalıkların habercisi olabiliyor. E, ileride fetal ölüm riski artabiliyor. Eğer ense kalınlığı dört buçuk ve beş nokta dört milimetre üzerinde ise burada e, risk daha da artıyor. E, yani Down sendrom riski artıyor, e, kardiyak anomali riski artıyor, e, fetal anomali, yani fetal e, diğer organlarda yapısal bozukluk olma ihtimali artıyor. Yani burada mesela kromozom bozukluğu dört buçuk milimetrelik bir ense kalınlığında yüzde otuz üç olarak hesaplanmış. Diğer majör defektler de yüzde yirmi olarak görülmüş. Tabii diyelim ki ense kalınlığı beş buçuk milimetre. Bu zaman e, yani hani olabilecek en yüksek ense kalınlıklarından bir tanesi. Tabii ölçüm yapan e, kişi çok önemli burada. E, burada şu an e, ultrasonografide gördüğünüz ense kalınlığı beş buçuk ile altı nokta dört milimetre. Burada ne gibi şeyler bizi bekliyor? E, bu tip e, bebeklerde kromozomal defektler yüzde elli artmış, fetal ölüm yani bebeğin ölümü yüzde on, majör bir defekt yani majör bir sakatlık görme oranı yüzde yirmi beş, kalp hastalığı görme oranı yüzde on. Yani ense kalınlığı arttıkça diğer risklerin de arttığını görüyorsunuz. Burada altı buçuk milimetrenin üzerinde bir ense kalınlığı olan bir bebek görüyorsunuz ultrasonografide. Bu altı buçuk milimetrenin üzerinde ense kalınlığı artmış olan bebeklerde ne gibi sonuçlar bizi bekliyor? Bununla ilgili bu kırmızıyla çizdiğimiz alan, mesela nükal kalınlık altı buçuk milimetrenin üzerinde. Bu gibi bebeklerde kromozomal hastalık yüzde altmış beş, yani çok yüksek ihtimal Down sendromu ya da başka bir kromozomal bozukluk. Bebeğin ölme ihtimali yüzde yirmi, başka bir hastalık olma ihtimali yüzde yirmi beş. Yani ense kalınlığı ölçümü Nicolaides tarafından iki bin beş yılında yapılan bir yayınla bu risk oranları saptanmış. Nicolaides İngiltere'de yaptığı çalışmalarda ikili test ve ense kalınlığını ilk ortaya atan bilim adamlarından biri. Ense kalınlığı artması, kistik higroma gibi hastalıklar ya da Turner sendrom gibi kromozomal hastalıkların da habercisi olabilir. Yaşla beraber diğer biyokimyasal testlerle beraber risk değerlendirilmesi yapılabiliyor. Şimdi başka bir test daha var size anlatmak istediğim, fetal D N A testi. Şimdi bu fetal D N A testi onuncu haftadan itibaren yapılabilen N I P T testi diye adlandırılıyor. Non-invazif, yani bebeğin olduğu yere iğne batırmıyoruz ya da annenin karnına iğne batırmıyoruz. Sadece annenin kolundan alınan bir kanla fetal D N A testi yapılabiliyor. Peki fetal D N A testi hangi hastalıkları saptıyor? Down sendrom, e, trizomi on sekiz, Edwards sendromu, Patau sendromu, trizomi on üçü yüksek oranla ikili testten daha iyi saptayabiliyor. E, bu nedir? Plas-, normalde annede bebek var ve plasenta var. Plasentada biliyorsunuz bebeğin D N A'sı var. Burada maviyle çizdiğimiz e, plasenta. Peki bu plasentadaki e, D N A, yani bebeğin D N A'sı serbest D N A, e, anne Kolundan aldığımız kanda saptayabiliyoruz. Ve bu fetal D N A testi ile pozitif ya da negatif bir sonuç çıkıyor. Yani e, risk var ya da yok şeklinde rapor ediliyor. Fetal D N A testi ile e, onuncu haftadan itibaren Down sendrom, trizomi e, on sekiz, trizomi on üç, e, Patau sendromu ve e, diğer seks kromozom hastalıkları saptanabiliyor. E, peki bu fetal D N A testi nasıl raporlanıyor? Sonuç nasıl çıkıyor? Negatif ya da pozitif. Peki kesin bir sonuç mu? Hayır değil ama daha duyarlı ikili teste göre. Ee, bize verdiği sonuçla e, evet ya da hayır, yani risk vardır ya da yoktur şeklinde rapor ediliyor. Aynı zamanda bebeğin cinsiyeti de e, raporlanabiliyor. Peki trizomi yirmi bir e, pozitif çıkarsa ne yapıyoruz? Fetal D N A. O zaman C V S yapılabilir onuncu haftada ya da e, amniyosentez yapılabilir. E, erken dönem on beşinci hafta e, erken dönem amniyosentez. Burada da kesin rapor çıkıyor. Yani bebeğin e, olduğu sudan örnek alınıyor. Buna amniyosentez diyoruz. Peki e, bu risk yüksekse e, ne, ne, ne bekliyor bizi? Bunda işte hani hangi e, trizomiler var? Trizomi on sekiz, on üç ve trizomi yirmi bir. Risk yoksa bir şey yapmamıza gerek yok. Biliyoruz ki e, anne karnına iğne batırıp e, amniyosentez yaptığımızda düşük oranı binde bir. E, peki fetal D N A testi güvenli mi? E, fetal D N A testi güvenli, yani bebeği düşük riski yok. Sadece annenin kolundan kan alınıyor. E, riski saptayabiliyor. Risk var ya da yok diyebiliyor. E, sonuç sonuca göre e, karar veriyoruz. Eğer gebelik zaten yüksek, yüksek risk altındaysa e, daha invazif, daha girişimsel bir prosedür olan e, C V S dediğimiz e, plasentadan örnek alma, amniyosentez ya da kordosentez yapması düşünülebilir. E, bunlar daha ileri aşamalar oluyor. E, peki ikisinin hangisini öneriyoruz? Yani bu e, N I P T dediğimiz fetal D N A testi, F T S dediğimiz ikili test. E, bir de elimizde ultrason var. Bunların hepsini kombine edebiliyoruz. E, e, hastaya öneriyoruz. E, ultrasonla ense kalınlığını ölçüyoruz. E, fetal D N A testi e, son yıllarda amniyosentez oranlarını azaltmıştır. Çünkü gereksiz amniyosentez yapılmasını azaltmıştır. E, bu ikili testle de Down sendrom, trizomi on sekiz ve on üç saptanabiliyor. İkili e, testte ense kalınlığı ultrasonla e, bakılabiliyor. Bu e, farklı parametrelerle farklı e, sonuçlar elde edebiliyoruz. Peki ense kalınlığı, yani ikili test mi yapacağız, fetal D N A testi mi yapacağız? Bunları kararını hasta veriyor. on bir on dördüncü haftada bu tarama testleriyle Down sendrom riskini saptamak için yaptığımız testlerin kombinasyonu bunlar. Bu fetal D N A testi ve veya ikili test ya da diğer testler sonuçlarına göre karar veriyoruz ne yapacağımızı.